Herkese merhabalar. Bugün iki bin on iki model kompresör C yüz seksen aracımızın gizli özelliklerini aktif ettik. Tanıtıma başlayalım. Öncelikle normal aracımızda üç korna kitlemede, açılışta da bir adet korna sesi vardı. Müşterimiz bu korna sesinden şikayetçiydi. Bunların düzenlemelerini yaptık. Kornamızı teke düşürdük. iki bin on üç modellerde de aynı şekilde böyle tek basıyor. Onlarda da isteğe özel iki veya üç yapabiliyoruz bunun aksine. Şimdi aracımızın içine geçelim. Karşılamaya A M G logosu ekledik. Onu tekrardan göstereceğim aracı kilitleyip. Kilitleyelim tekrardan. Şöyle karşılamaya A M G logomuz geldi. Devam edelim. Ekrana A M G menümüzü ekledik. Burada üst kısımda yağ sıcaklığını, alt kısımda ise hararet sıcaklığımızı görüntüleyebiliyoruz. Onların da üstünde vites ve hızımız var. Şanzımana yeni bir mod aktivasyonu yaptık. Bakın burada E S M tuşlarımız var. Bunlara bastıkça yeni bir mod aktivasyonu daha yaptık. Agility mod. A harfi şeklinde gelecek. Agility mod daha kararlı, daha dinamik bir şanzıman modu. Şanzıman, şanzımanın geçişlerini daha kararlı, daha dinamik kılıyor. Multimedya ekranına geçelim şöyle. Multimedya ekranına yakıt tüketim grafik ekranını ekledik. Bu bilgiler araç çalışınca güncelleniyor. Burada grafik olarak gözüküyor. Tekrardan kadran kısmından devam edelim. Buraya yakıtımızı kilometre ve litre bazında ekledik. dört yüz yetmiş dokuz kilometre ve içeride de otuz beş litre yakıt varmış. Bunu burada görüntüleyebiliyoruz artık. Yine aynı şekilde kadranda bir adet özelliğimiz daha var. Aydınlatma kısmına dijital parlaklık menümüzü ekledik. Bu sayede ekranın ve iç ambiyansların, yani sarı ambiyansların parlaklıklarını buradan kısıp açabiliyoruz. Normalde bunu yapabilmek için şuradaki tuşu çevirmemiz gerekiyordu. Şöyle ileri geri. Ama biz bunu yeni E ve C L S serilerindeki gibi dijital sisteme aktardık. Artık dijital sistemden istediğimiz kademede kullanabiliyoruz. Harici olarak klima oto modundayken normalde fan çizgilerini göstermiyordu. Artık oto modundayken de fan derecelerini otomatikman gösterecek bize.
İsteğe özel yaz ayları için klima soğutma kapasitesini de arttırabiliyoruz bu araçlarda. Özel olarak Afrika ülkelerine ve Arap ülkelerine tasarlanmış bir mod seçeneğimiz var. Onu aktif ettiğimiz zaman klima soğutma kapasitesi de artmış oluyor. Bir de sizlere park sensörlerinin hassasiyetini göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu araçlarda çok geç ötüyor park sensörleri. Neredeyse vuracak noktada, artık son noktada, kırmızı noktada. Bakın şöyle bir engele yanaşıyorum. Park sensörlerim artık yavaş yavaş ötmeye başlıyor. Aynı durum arka taraf için de geçerli. Bunun haricinde tek dokunuşla sinyal sayımızı beş yaptık. Onu size şöyle tekrardan göstereyim. Bakın şöyle bir kere dokunuyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Araç kendisi otomatikman beş kere konfor sinyalini veriyor. Bunların haricinde eğer ki aracımız iki bin on üç model olsaydı bu ekrandaki saat tasarımını da değiştirebiliyorduk. Ekstra olarak kapalı ekrana off konumundayken şöyle dijital saat ekledik. Bir de otomatik buğu çözme modumuz var. Ön cam buğu algıladığı zaman otomatikman buğuyu kendisi çözüyor. Klimaları tamamen kendisi açıyor. Buğuyu çözüyor ve tekrardan kapatıyor. Aracımızın dışına geçelim. Şöyle parka aldım. Aracın dış tarafında C L E D'lerimizi alt üst birlikte yanacak şekilde aktif ettik. Bunların parlaklıklarını yükselttik ve eşitledik. Bakın ikisi de eşit yanıyor. Bu durum hem parka çevirdiğimizde hem de gündüz auto konumunda aktif bir şekilde bu şekilde çalışacak, bu şekilde yanacak. Ayrıca gündüz auto konumunda arka stoplarımızın yanmasını da aktif ettik bu araçta. Eğer ki aracımızda start stop olsaydı start stop sistemini yani eko tuşunda hafızaya alabiliyorduk iki bin on üç ve sonrası modellerde. Başlangıçtaki sürüş modunu da değiştirebiliyoruz. Sport'ta başlatabiliyoruz aracımızı. Bizim bu aracımıza yaptığımız özellikler bu şekildeydi. Sizler de W iki yüz dört kullanıcısıysanız eğer bizlere Instagram M B Kodlama İstanbul sayfamızdan ulaşabilirsiniz detaylı liste için. Detaylı iletişim numaramız da sıfır beş yüz beş altı yüz kırk bir otuz beş çift sıfır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.